Çim'in yüzündeki şeyleri. Hmm. Tamam. Okey. Tarçınımızın hastalığından biraz bahsedecek olursak, e, kanin demodikozis dediğimiz e, uyuz hastalığı, yani halk tabiriyle uyuz hastalığı denilen bir hastalık. E, bu yani tam neyden kaynaklandığı bilinmek, yani e, bilinmemese de e, genetiksel bir yatkınlık olduğu düşünülmekte. E, burada şimdi uyuz etkeni bu hayvanlarda bu derinin bu görüntüsünün olmasının sebebi e, Kıl foliküllerini yiyerek e, bu hale getiriyor bu hayvanı ve deri altındaki o yağ tabakasındaki yağ hücreleri yiyerek besleniyor bu parazitler. Dolayısıyla bu hayvanda tabii çok ciddi bir kaşıntıya, e, tüylerde böyle bölgesel döküntüye e, ve e, hayvanın gitgide de dolayısıyla bağışıklık sisteminin düşerek de zayıflamasına sebebiyet vermekte. E, burada tabii tarçında bu sadece Demodex dediğimiz bu uyuz etkeni e, var olmamış bir bünyesinde. E, bu bakteriyel bir enfeksiyonla da karışmış. E, staph dediğimiz e, bakteriyel enfeksiyonlar bu deride e, bu tarz yaygın piyoderma dediğimiz bir enfeksiyonlara sebebiyet vermekte. Bu da e, bu kanamalı bölgeleri oluşturmakta. Şimdi bizim yaptığımız tedavide hem biz ortadan uyuzu kaldıracağız, uyuz etkenini, Demodex'i, hem de bu bakteriyel enfeksiyonu biraz daha önüne geçmeye çalışacağız.